Kim dul ve yetimin maişetini karşılarsa affedilmeyecek bir günah işlemediği sürece Allah onu mutlaka cennetine koyar. Bu şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sürü müjdesi var. Ki yine aslında sayamayacağımız kadar hangi hadisini anlatsak, hangisini okusak ki zamanımız da fazla yok, fazla yok. Bugün çünkü teravih de kılınıyor.
Allah'ın selamı şu anda dünyanın çeşitli coğrafyalarında sıkıntı çeken, zulüm gören, aç kalan, sabah çocuğu dışarı çıktığında gece gelir mi diye düşünen annelerin, müminlerin üzerine olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi siz değerli güzel abilerimizin, ablalarımızın üzerine olsun. Öncelikle Avrupa Yetim Der olarak mübarek Kadir Gecemizi tebrik ediyoruz. Kadir Gecesi'nin İslam ümmetine hayırlara vesile getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Bu Kadir Gecesi'nin İslam ümmetinin içindeki ırkçılık, mezhepçilik ve bu tür hastalıktan gidermesine inşallah vesile olur. Biz de tabii o zaman daha yeniyiz, duygularımızla hareket ediyoruz. Bizimle beraber Allah kendilerinden rahmet razı olsun. Rahmet Gıda Bankası yetkilileri de yanımızdaydı. O abi geldi. Dedik abi dedi, bu abla da bir tane gıda paketi istiyor, verelim mi? Dedik bu ablanın adresini biz alalım. Biz sonra tespit heyetini göndereceğiz. Arabaya bindik. İnanır mısınız, içimde kendi kendime dedim ki ya bir gıda paketi verseydik ne olurdu? Yani bu abi niye böyle işi zora soktu? Bir 100 metrelik bir eve gittik. Bir tane nene, 3 tane çocuğu varmış. Biri suda boğulmuş vefat etmiş, biri kanserden vefat etmiş, diğeri de normal bir şekilde vefat etmiş. Gelinleri bırakıp gitmiş, 3 tane yetimi var. 85 yaşındaki bir nene ve 3 tane yetimle uğraşıyor. Diyor ki vallahi ben bunlara ne yapacağımı bilmiyorum. Benim kendi halime, yani kendime faydam yok. Ben bu çocuklara nasıl yardım ederim? Biz o gıda paketini neneye verirken yanımızda Allah razı olsun Almanya'nın Mannheim şehrinden 2 tane Trabzonlu abi de yardım toplamıştı. Bizimle bizzat kendileri gelip dağıtmak istediler. O gıda paketini biz ona sunarken o nenenin yüzündeki o ifadeyi, o gözün içindeki o parlaklığı inanın Türkçe kelimeleri anlatamıyor. Öyle almış o gıda paketini, öyle dualar ediyordu ki arabanın aynasına sarılmış öyle dualar ediyor. Bir verdiğimiz bir gıda paketi 30 euro değerindedir. Şu anda Almanya'da 4-5 kişi bir misafir gelse alıp restoranda götürseniz 100 euronun altında masrafı yani çıkmaz. O neneye verdiğimiz 30 euro gıda paketi onun için bir hayat kaynağı oldu.